Kadınlar mesela yakışıklı erkeklerden etkilenirler. Böyle boylu boslu, yakışıklı, akıllı, temiz. Ya bütün insanlar beğenir. Erkekler de güzel, gösterişli, kadınsı, cazibeli kadınlardan hoşlanır, beğenirler. Onlar herhangi bir şey anlattığında inanma eğilimi daha güçlü olur. Yani tabii bu güzel bir şey değil mi? İnsan fıtratındadır. Mesela cahil değil de mesela alim bir insan düşünelim. Ama çirkin ve bakımsız. O doğru anlatsa bile etkilenmez insanlar.
Evet.
Dinlemezler. Güzel bir kadın herhangi bir şey anlattığında insanlar ona inanır. Sempati duyar. Doğal olarak sempati duyar. Onun için diyorlar ki işte Tülay Kumaşçı niye böyle, niye Esra Saraçoğlu, niye dekolteler, niye güzel. Ya akıl almaz bir hayranlık var mı yok mu? Var. Bir şey dedim mi mesela herhangi bir sözü hemen hoşunuza gidiyor. Hemen başlık yapıyorsunuz. Bir gariban söylese dinler misiniz? Muhatap dahi olmaz. Ama onlar söyledi miydi yer gök inliyor.
Maşallah.
İki kelime ediyor. Bütün internet sitelerinde yayılıyor. Halktan birisi, bir hanım mesela başı kapalı bir hanım aynı şeyi söylesin. Bana bir tane muhatap olan adam gösterdi. Ama onlar söyledim mi? Değil mi? Her yerde manşet oluyor.
Maşallah.
3-5 iyi güzel bir kelime kullanmaları yeterli oluyor. Bu İslam'ı tebliğde güzel bir metottur. Mesela yakışıklı bir insan, yakışıklı bir erkek bir şey söylediğinde kadınlar onu dinler. Çirkin bir erkek anlatsın dinlemezler. İlk bunu fark eden Hazreti Süleyman'dır. Onun için bütün tebliğcilerini hep en güzel insanlardan seçti Hazreti Süleyman. Kadınlardan da erkeklerden de tebliğcileri harikulade güzeldi.
Maşallah.
En güzel atlara bindiriyordu onları. En güzel kıyafetleri giydiriyordu. Mücevherler, kıyafetler, arabalar. O devrin en mükemmel teknolojisini kullanıyordu. Ve tebliğde üstüne yoktu Hazreti Süleyman'ın. Süleyman'ın meseleleri vardır. Tevrat'ta geçer. O Hazreti Süleyman tebliğ işte. Dünyaya tebliğ. Her yerde anlatılmıştır onlar. Ta Habeşistan'a kadar gitmişti tebliğciler. Hayran olmuştu hanımlar. Biz daha önce duymuştuk diyorlar. Biliyoruz ya. Bütün bölge Süleyman'ın meselelerini ezberden biliyordu. Hazreti Süleyman anlatmıyordu. Talebeleri anlatıyordu. Ama talebeleri akıl almaz yakışıklıydı. Hanımları da akıl almaz güzeldiler.
Bu bir yöntemdir. Güzel bir yöntemdir. Melekler de çok güzel olur. Niye güzel oluyor melekler? Mesela erkek melekler geliyorlar. Erkek. Harikulade yakışıklı. Harikulade üstü harikulade. Yani. Peygamberimiz Hazreti Dıhye'yi gönderdi İstanbul'a. Bizans'a tebliğe. Bütün Bizans sokakları yıkıldı. Bizanslı kadınlar ta bellerine kadar sarktılar camlardan aşağı görebilmek için Dıhye'yi. Peygamberimize çok benziyordu Hazreti Dıhye. Cebrail de Hazreti Dıhye suretinde geliyordu. Yani o devrin en yakışıklısıydı. Peygamberimizden sonra. Boy, boz, aslan gibi geniş omuzlu, simsiyah gözler, akı bembeyaz. Hanımlar baktı mı böyle bir dünya etraflarında bir dönüyordu böyle. Tebliğe geldi. Bütün Bizans'ın ruhuna o işledi İslam ruhu. Fatih Sultan Mehmet'e kadar geldi o ruh işte. Bizans'ın içten kapısını açanlar o gizli Müslümanlardı. Kapılar içeriden açtılar. Sırf kapı yıkarak girilmedi yani.